yaptığı değil.
Evet bak bunu konuşmadık, bunu konuşmadık.
Evet.
Yücel bunu konuşmadık. Bunu konuşmamız lazım Yücel.
Evet.
Yani gerçekten e, penaltı biraz ağır kaçtı.
Buyur kral.
Bana göre e, kalecinin yaptığı hareketinden sonra öncesinde e, Sivassporlu oyuncu kendini yere attı. E, zaten vuruş açısında ar, ar, evet arkadan da müdahale var.
Kral arkadan bir müdahale olduğu söyleniyor kral. Kral arkadaki futbolcunun olduğu söyleniyor. Evet.
Ama bir dakika, ama ön tarafı gösteriyor.
Arkadaki Djiku'nun olduğunu söyleniyor.
Hep arkayı göstermiyor ki. Ama arka tarafı göstermiyor. Ön tarafı gösteriyor Yücel. Zaten fut, e, topu çok güzel kontrol altına aldı Sivassporlu oyuncu, <coughs> havadan gelen topu. Ama vuruş açısını kaybetti. Topu avuta vurdu. Vurduktan sonraki hareketler hala e, devam ettiriliyorsa, penaltı öyle çalınmışsa evet penaltı böyle. Ama vuruşunu yapmış. Vuruşunu zor yapmamış ki. Vuruşunda ona müdahale eden kimse yok ki Yücel. Ben mi yanlış gördüm?
Evet.
Yani arkadan dokunduğunu gördüm.
Manay
Arkadan dokunduğunu gördüm ama önden de Yücel e, kaleci ayağını <coughs> vurmadan iki saniye üç saniye evvel e, yere atıyor kendini. Bak bunu e, görmek lazım. Ağır çekimde mutlaka görülecektir bu. Yani bu orada bir oyun var. Penaltıyı aldığını düşünüyorum Sivassporlu futbolcunun. Bunda da Benjamin, Alman e, hoca, Vardaki Alman hoca.
Benjamin Brandt, evet.
Yücel, Alman e, Benjamin e, tarafta bilmez, e, tarafta tutmaz ama e, otuz dört yaşındaki e, hocanın çok genç olduğunu düşünüyorum Yücel hakemlikte. Tecrübesiz olduğunu düşünüyorum Yücel. Valla ben vardı olsam
Ama yo iyi maçlar <coughs> iyi maçlar yönetmiş kral. Vallahi iyi maçlar yönetmiş, açıkladılar yani.
öyle mi diyor?
Evet.
Vallahi bilmiyorum ama e, ya bu penaltı üzerine de çok konuşulacaktır Yücel.
Yani hiç öyle.
Bu da bir ayrı gerçek.
Peki yani Fenerbahçe sence kazanacak bir oyun ortaya koydu mu bu akşam Sivas'ta?
Biliyorsun. Yok. Ee, yok. Kabul etmiyorum. İlk yirmi otuz dakikada oyunda dahi yoktu Fenerbahçe. Sonra e, gol geldi. E, hele özellikle İrfan Can'ın attığı ikinci gol gerçekten şapka çıkarılacak cinstendi. Çok güzel ayak içini vurdu.
Fred'inki de çok güzeldi kral.
Yani
Kral Fred'inki de çok güzeldi.
Fred'in ki Fred'in ki Yücel bak, birisi bilerek atıyor, birisi vuruyor. Vuruyor, vurduğu yere kendisi o süratle <coughs> o adresi, adresi veriyor ama adres gitmez.
Evet.
O vuruyor. Vurması da en doğru yapıyor. Niye? Çünkü e, Sivasspor otobüsü çekmiş. yedi, dokuz on kişi oradalar. E, bunu nasıl açarsın? Şutla açarsın. Bunu nasıl açarsın? Yandan gelecek ortalarla açarsın veya orta sahadan atılan bombeli uzun, uzun, uzun toplarla açarsın. Bunların hiçbiri yapılmadı Yücel. Yapılmadı ki.